Merhaba sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar, yeni haftaya Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz hepiniz. 10-16 Mart haftasında önemli tutulma yaşanırken hayatının hangi alanlarında bu tutulmayı yaşayacaksın? Detaylarıyla şimdi bakıyor olacağız. Lütfen videoya odaklan ve uyumlan. Aramıza yeni katılan sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar, sizler de kanala hoş geldiniz. Henüz takip etmiyorsanız aşağıdaki abone ol butonuna lütfen tıklayın. Yanındaki zil işaretini de açın. Hep birlikte olmaya ve yeni bildirimleri almaya devam edeceksiniz bu şekilde. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya bırakmayı unutmayın. Alver dengesini koruyan herkese çok teşekkür ediyorum. Emeğe saygı diyorum öncelikle tabii ki. Ve kanalıma, videolarımı etrafınızda görmesini istediğiniz kişilerle, ülkeler arası dahi olsa arkadaşlarınızla lütfen paylaşmaya devam ediniz. Bireysel anlamda danışmanlık almak istiyorsan aşağıda yazılı olan WhatsApp hattından +9 0543 742 5202 numaralı WhatsApp hattına mesaj atabilir. Oradan bakımlarla ilgili bilgi alabilirsin. Güneş yükselen ve ay burcunuza göre kanalımdaki videoları izlemeyi sakın ihmal etmeyin. Hafta başında izliyorsan hafta sonuna yakın bir daha izle. İşte böylece benim videolarımla haftayı bir nebze çözmüş olacaksın. Peki. Sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yaylar. Yepyeni hafta tutulmanın etkileriyle hayatının artık dönüm noktaları nerede olacak? Sonraki 6 ayda neler yaşayacaksın? Bakalım bu yaza doğru neler olacak hayatında? Etkileşimler hangi alanda yaşanırken hangi kapılar açılacak? Ve bitmesi gereken bir şey var mı? Şimdi size anlatıyor olacağım. Bu yeni hafta biraz yalnızlığın dibine geçeceksiniz gibi kendi başınıza kalacaksınız. Kafanızı dinleyeceksiniz. Bazı sosyal ilişkilerinize ara verebilirsiniz. Kendi konforlu ev hayatınıza ya da kendinizi nerede rahat hissediyorsanız işte orada bulunmaya gayret göstereceksiniz. İradenize sadık kalmaya çalışacaksınız. Ve bazı kişilerle aranıza mesafe koyacaksınız. Maddi varlıklarınızı korumaya yöneleceksiniz açıkçası. Konfor alanınızı da pek terk etmek istemeyeceğiniz görünüyor. Bununla birlikte hayatın size sunduğu bir şans var ama göremiyorsunuz. Çünkü kafanız başka yerlerde böyle bir seyahate çıkmış durumda. Elindeki bulunan şansı değerlendirmektense aslında başka şeylerin de arayışında olduğun bir hafta olacak. Dikkatinin dağınık olduğunu ya da dikkatini dağıtan şartlara pek elverişli bir haftanın olduğunu söyleyebilirim.
Hayatın sana sunduğu bir şans var açıkçası. Belki bazılarınız için bir ayrılık bir şanstır. Ama sen kafayı takmışsındır. Niye ayrılık yaşıyorum diye bu şansı elde etmişsindir. Yalnızlık da bir şanstır. Yine de görmezden geliyorsun. Kafanı fazlasıyla başka şeylerle oyalıyorsun bu hafta. Bununla birlikte özellikle 9 günlük bir süreç içerisinde ayın 19'una da vurabilir bu tarih tabii ki. Ayın 29'u civarındaki güneş tutulmasını da yansıtıyor olabilir hayatınızda. Biraz daha ödüllendirileceğiniz, kariyer açınızdan biraz daha yükselişe geçeceğiniz, terfi alacağınız ya da keyifli ortamlarda güzel haberleri karşılayacağınız, kişiler tarafından övüleceğiniz bir hafta olabilir. Bazılarınız izin kullanacak, izne çıkacak, bazılarınız ise hafta sonu keyifli bir ortama katılacak, bir kutlamaya, bir davete iştirak edebilirsiniz ayrıca. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilirsiniz. Evet, şanslı bir haftadasınız. Şansınızı görmüyorsunuz ama şanslısınız açıkçası. Bolluk, bereket, şans hayatınızda olacak. Hizmet sektörüyle ilgili bir işiniz varsa halledilmesi gereken, belki bir yere taşınmayı düşünüyorsun. Orada nasıl yapacağım ki ben acaba? Kimi bulacağım ki? Kiminle tanışacağım ki? Şu işimi nasıl çözeceğim ki dediğinde işte orada sana aslında bakacak olursan hayatını kolaylaştıracak bir kişi hayatına gelebilir. Bir para meselesinin çözülmesi ya da hayatını başka bir aşamaya, başka bir yere taşımakla alakalı bir şey düşünüyorsan da hayatının biri tarafından kolaylaştırılması gibi diyelim biz bir süreci açıkçası. Yaşayacağın bir döngü içerisine gireceksin. Bazılarınız için gideceği yerde bir kişiyle tanışabilir ve bu hizmet alanında çalışan birisi olabilir. Hizmet sektörleri çok çeşitli biliyorsunuz, bankacılıktan tutun da emlakçılığa kadar. İşte bunlardan bir tanesinde görevli olan bir kişiyle tanışabilir ve işinizi çözebilirsiniz. Arazi konuları gündemlerinizde gelebilir. Arazilerin belki çevrelenmesi ya da sınırlarının belirlenmesiyle ilgili durumlar da oluşabilir. Şansını artıracak konular meydana gelecek. Lütfen şansını gör, değerlendir. Sen de boğalar gibi olma. Kaç haftadır söylüyorum çünkü bazılarınıza. Taktınız mı takıyorsunuz. Siz takıntılı değilsiniz. Hep ileriye doğru gidiyorsunuz ama bazen de böyle nedense kendi şansınızı yani göremiyorsunuz, değerlendiremiyorsunuz. Öncelikle düşen kartlarımıza şöyle bir bakalım. Bakalım. Evet, yeni bir yola hevesleniyorsun, gitmek istiyorsun. Evet, kolay değil tabii ki. Belki de çıkacağın yeni yolculukta biraz daha zorlu şartlar hayatının içerisinde olsa da sen artık o kadar ateşe dayanıklısın ki ateş burcu olduğun için de yanmam ben, artık bana bir şey olmaz ama ben bu yolda ilerleyeceğim dediğin hayatınla ilgili kararlar. Para konularında bir gelişme yaşanacak. Fazladan eline para geçebilir. Bir hak edişin vardır, o tarafına gelebilir. Ve sen bu parayla ilgili bazı yatırımlara yönelme durumunu yaşayabilirsin görünüyor.
Bir diğer ayrıntı hayatınızda yön bulmakla alakalı açıkçası. Biraz daha böyle cesur enerjiler içerisinde olup hayatınızda önünüzdeki 2,5 aylık döngüyü yaratacak bir şey başlatabilirsiniz. Daha kararlı ve iradeli bir şekilde yola devam edebilirsiniz. Gözünüz pek böyle korkusuz ama dikkatli şekilde ilerleyeceksiniz olarak görünüyor. Gerçekten ne yaşıyorum? Gerçekten ne istiyorum? Ama elimdeki gerçekler ne? İşte bunları düşüneceksin. Hayallerin mi, gerçeklerin mi açıkçası? Hayaller Paris, yaşanan yer neresiyse artık orayı yazabilirsiniz tabii ki. Bir şekilde hayaline ulaşmak istiyorsun ama hayalin orada mı değil mi? Hayaline ulaşabilecek misin? Bunları düşüneceksin bu hafta. Gizemli olayların içerisinde çekilebilirsin ya da sen kendince gizem yaratabilirsin. Gizemli olayların içerisinde çekilmek derken duygulara çekilmekten bahsediyorum. İkili ilişkiler de belki de farklı kulvarlara geçip cazip olan durumların içerisine girmeye çalışabilir. Bazı yaylar çekicilik konumuna kapıldığınız bir kişinin peşine sürüklenebilir. Siz de karşı tarafa gizem yaratma eğiliminde olacaksınız. Daha çok kendinize mıknatıs gibi çekmek için gizemli hareketlerde bulunacaksınız. Bazılarınız kimsenin senin hakkında ne yaptığı hakkında fikri olmasın diye bu gizemi yaratacaksın. Çözemesinler beni diyeceksin açıkçası. Peki aşk hayatında bu yeni haftada sevgili yay, yükselen yay, ay burcu yayların bakalım tutulmanın da etkisiyle aşkın hangi evresine geçiyor olacaksın sen aslına bakacak olursan. Bakalım. Şimdi tutku. Tutkulu bir hafta olacağı görünüyor açıkçası sizinle ilgili. Ruhunuzla ve kalbinizle kabullenin. Keyfini çıkarın açıkçası. Bir ilişkiyi tutkuyla mühürleyeceksiniz. Kalbinizle, istekle, ruhla mühürleyeceksiniz. İzin vereceksiniz. Tutkulu bir aşk bu hafta sizinle birlikte. Partnerim yok, ben yalnızım, bekarım diyorsan tutkulu bir aşk hayatında kapını çalacak. Bir ilişkin varsa onunla da ilgili bir tutkuyu yaşama durumu olacak. İzin verme diyor. Artık kendimi serbest bırakıyorum, tutkuyu yaşayacağım diyeceksiniz açıkçası. Çok tutkulu bir hafta olacak sizin açınızdan. Evet, bu haftaki enerjiler sevgili yay, yükselen yay, ay burcu, yay burçları içinde bu şekilde. Ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle tutkulu, aşk dolu bir hafta. Parada, kazançta iyisiniz. Gerçekle hayal arasındaki düşüncelerdesiniz. Gizeme doğru çekiliyorsunuz. Bu arada çekicilik gittiğiniz yöne dikkat edin bir şekilde. Ayrılıklar yaşanabilir bazıları için. Aslında elde ettiği şansın kıymetini bazılarınız anlamayacak. Ama hayatta bu hafta onu görürsen şans kapını açmış olacaksın benden söylemesi.
Ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.